Çamlıdere Kaçkınları kanalından iyi günler. Ata tohumu ne zaman çimlendirilir sorusuna cevap vermeye çalışacağız bugün. Önceki iki videomuzda ata tohumu neden çimlendirilir ve ata tohumu nasıl çimlendirilir sorularına cevap vermeye çalışmıştık. Ata tohumu ne zaman çimlendirilir sorusuna verilecek iki tane cevap var. Birincisini söyleyeyim. Eğer ki siz de ilaçlı, zehirli, pestitli, genetiğiyle oynanmış, kısırlaştırılmış tohumlarla üretilen sebze, meyveleri, domatesleri, salatalıkları, biberleri yemekten bıktıysanız sizin için ata tohumu çimlendirme zamanı gelmiş demektir. İkinci cevabına geliyorum. İkinci cevabı tamamen mevsimsel. Çimlendirme için en uygun zaman sizin yaşadığınız şehirdeki sıcaklıklar. Bu videoyu tam bir hafta önce çekmiştik. Ayın otuzunda, otuz Mart'ta. Bugün altı Nisan, çimlendirmemizin üzerinden tam bir hafta geçti. Özellikle bu en başta çekmem gereken videoyu en sona bıraktım ki bu çimlendirme zamanının ne kadar önemli olduğunu size örneklerle ispatlayabileyim. Şu bakın Fatih Bey'den gelen salatalık tohumları bir hafta içinde bu şekilde bardaklara ekilir duruma geldi. Şu yine biber tohumları. Şöyle bakın gösteriyorum. Şuradan patlamaya başlamış. Şunu göstereyim. Bu biber tohumu. Alttakiler de geliyor. Şunlar bakın domatesler. Görebiliyor musunuz? Burada bir püf noktasından bahsetmiştim. Bakın şu patlamaya başlamış. Bazıları yavaş yavaş gelişiyor, bazıları hızlıca gelişiyor ve birbirlerine karışmamaları için bir püf noktası söylemiştim. Uzak noktalara koymuştum. Buna rağmen bakın şuradaki salatalık kökleri öyle bir gelişim göstermiş ki birbirinin alanına girmeye başlamış. Ama ben bunları şimdi itinayla alıp viyollere yerleştireceğim. Şöyle daha önce ektiğim bu marullar gibi bu viyoller içinde büyümeye başlayacak. Şöyle canlandırayım iyice. Buranın şu an hava sıcaklığı dışarıda yirmi beş civarında. Geçen hafta da yirmi üç yirmi dörttü. Ama dedim ki geceleri biraz soğumaya başlayacak. Gerçekten de öyle oldu. Ankara'da neredeyse sıcaklıklar ikiye kadar düştü. Dış sıcaklıklar ve gece sıcaklığı. Ondan sonra gündüz sıcaklıkları on beş yirmi arasında gidip geliyordu. Ama benim bunları çimlendirdiğim bu oda sıcaklığı, mutfak sıcaklığı yirminin altına hiçbir zaman düşmedi. O yüzden ne oldu? Tam öngördüğüm gibi bu ata tohumları bir hafta içinde Viyollere ekilecek hale geldi. Şimdi bu viyollere ektikten sonra ne yapacağım? Balkona alacağım. Balkon sıcaklıkları şu an sürekli takip ediyorum. Sizin de bulunduğunuz şehre göre, bulunduğunuz işte ilçeye göre, bulunduğunuz e, coğrafi bölgeye göre sıcaklıklar çok fark ediyor. Geçen de örnek vermiştim. Antalya'daysanız zaten hiçbir sıkıntı yok. E, çimlendirmenizi yapın. E, tohumlarınızı toprağa ekin, büyümeye başlasın. Ama Ankara gibi, işte Orta Anadolu, İç Anadolu gibi yerlerde gece ve gündüz sıcaklıkları çok farklılık arz ediyor. İniş çıkışlar yaşanıyor. Bir de benim götürüp e, toprağa vereceğim Çamlıdere'deki sıcaklıklar şu an gece eksilerde. Yani ben bunları burada çimlendirdiğimde balkona alıp fide haline getirebilirim ama en az Nisan'ın sonuna kadar oraya götürme şansım yok. Niye? Çünkü orada hala hava sıcaklıkları gece eksi iki, eksi üç, gündüz on beşe de çıkıyor, on beş on altı oluyor ama bizim tohumlarımız, fidelerimiz, e, sebzelerimiz için gece sıcaklıkları önemli. Yani dışarıda ektiğiniz zaman en az on derecenin, on beş derecenin üstünde olması lazım. Yani inişli çıkışlı e, bir hava var ise gece onun altına inmiyorsa artık rahatsınız. Ben de zaten şu an gözleyeceğim ve muhtemelen Mayıs ayında toprağa ekmeye başlayacağım. Çünkü geçen seneki videolara baktığımda gördüm ki Nisan ayının sonunda Çamlıdere'ye kar yağmış. Bu sene havalar biraz daha erken ısınacak diye bir beklenti var. Havalar gerçekten çok ısındı. Ama gece sıcaklıkları hala dört beş bu şekilde gidiyor. Muhtemelen önümüzdeki hava, önümüzdeki haftadan itibaren gece sıcaklıkları on on ikilere çıkacak. İşte ben de ne yapacağım? Gece sıcaklıkları burada onun üzerine çıktığında benim balkon içinde on beş on sekiz olacak. Geceleri normal bir e, ilkbahar yaz havasına gelecek. Ve o zaman fidelerimi daha rahatlıkla büyütmeye başlayacağım. Ve artık güneş alması gerekecek bunların. Biliyorsunuz şu haldeyken güneş görmesine gerek yok. Bakın burada hemen böyle büyüdüler. Ama viyolleri aldıktan sonra bunların artık günde en az üç dört saat bulunduğunuz bölgeye göre güneş alması gerekiyor. Buradaki en önemli püf noktalarından biri de şu. Ee, geçen videoların birinde de sormuştum. Neden daha önceden ekiyoruz? Bir, zaman kazanıyoruz. Yani biz hemen Çamlıdere'deki toprağın elverişli hale gelmesini beklersek çok geç kalırız. Tohumlarımızı orada hemen gidip toprağa versek, yani Mayıs ayında elverişli noktaya geldi. Biz tohumları toprağa attık. Orada onun toprakta büyümesi nereden baksanız iki üç hafta sürecek. Yani fide haline gelmesi. Ve ondan sonra büyümesi de birkaç ay sürecek. En az iki ay size meyve verecek duruma geliyor. Ama ben burada ne yapıyorum? Bakın daha bir haftada çok uzun bir yol aldım. Bunları viyollere aldıktan sonra muhtemelen iki hafta, üç hafta içinde biraz daha büyütmüş olacağım.
Güneş ışını da almaya başlayacaklar. Bol bol sulayacağım. Yani hava sıcaklıklarına göre. Yani tohumlarımı daha dirençli hale getireceğim. Yani toprağa gittiklerinde muhtemelen Mayıs ayının ortalarında e, burada bütün dikmiş olduğumuz farklı noktalardan, farklı bölgelerden gelen ata tohumlarını Mayıs ayında ben toprakla kavuşturduğum zaman, toprağa götürdüğüm zaman ekip sulamaya başlayıp e, ondan sonra dış ortama bıraktığım zaman dirençli olacaklar. Yani şöyle düşün, bir çocuk gibi düşünün. Bunları şimdi kundakladık. Bakın kundağa sardık. Büyüttük, büyüttük. Ee, sadece anne sütü verdik. Yani hiçbir şey yok. Burada sadece su var. Bir süre sonra bunlar emeklemeye başlayacak. Öyle düşünün. Yavaş yavaş bir yerlerden tutunarak yürümeye başlayacak. Biraz daha büyüyüp böyle iki üç dal yapraklar açmaya başladıktan sonra biz atıyorum beş altı santim, yedi santimi geçti. Toprağımızda uygun. Toprağa verdiğimizde artık koşup oynayacak bir çocuk seviyesine gelmiş olacak. Orada ne olacak? Düştüğü zaman dizi kanasa da problem değil. Artık hayata atılma zamanı geldi. Orada çünkü Çamlıdere'den bahsediyorum. Rüzgarlar olacak. Yağmurlar yağacak. Bol bol yağış veriyor. Toprak suya doyuyor ama Temmuz'da, Ağustos'ta bakalım bu yağmurları bulabilecek miyiz? Dolular yağacak. İşte e, biz orada sadece tedbiren, geçen videoda da söyledim. Hava koşulları birdenbire tekrar soğuyabiliyor. İşte gelgitler yaşıyoruz. Ben e, en çok bunu şeye benzetiyorum. Son yıllarda hava durumları mehter takımı gibi oldu yani. Geçen sene havalar birden ısındı. Ondan sonra birdenbire soğudu, tekrar kar yağdı. Yani iki ileri bir geri, iki ileri bir geri. Birden bahar geliyor. Ertesi e, haftada bir bakıyorsunuz tekrar e, sonbaharı yaşıyoruz. Bu mehter takımı gibi gidişatı artık e, bu tür ekim yapan insanların, bizim gibi özellikle bu işi ilk defa yapan, son birkaç yıldır yapan insanların uyum gösterebilmesi biraz daha zor. Yani tarım işiyle uğraşan insanlar buna e, çabuk adapte olabilirler ama bizler zaten bu işlere yeni başlamışız. Bu işi e, deneye yanıla öğreniyoruz. O yüzden ne yapmamız gerekiyor? Hava koşullarını sürekli gözeteceğiz. Gece sıcaklıklarına bakacağız. Ondan sonra e, böyle çimlendirdiğimiz tohumlarımızı, ata tohumlarımızı sürekli gözlemleyeceğiz. Bakın şey biraz daha, biber daha yavaş gidiyor. Salatalıklar çok hızlıca çimlendi. Domatesler de biraz biberden daha hızlı gidiyor. Diğer altta benim başka yerlerden aldığım ya da Çamlıdere'de ekip büyüttüğümüz başka tohumlar da var. Onlar da ben şöylece kabaca göz attım. Onlar da çimlenmeye başlamış. Muhtemelen bunların hepsini ben bir iki gün içinde e, viyollere yerleştirip, yani toprağa gömeceğim. Balkona koyacağım.
Ondan sonra hava sıcaklıklarını tekrar gözlemlemeye başlayacağım. Yani ben bunları burada e, duruma göre işte camı açacağım, havalandıracağım. İşte e, stor perdeler var. O stor perdeleri e, şeye göre ayarlayacağım. Sıcaklıklara göre çok güneş aldığında işte güneşi keseceğim. E, dışarıda yağmur olduğunda camı tekrar belki açacağım bir hava alsınlar diye. Yani bu tohumları ekmek, tohumlarla ilgilenmek aynı bir çocukla, bir bebekle uğraşmak gibi bir şey. Büyük sorumluluk istiyor. E, hatta kedi köpek besleyenler çok iyi bilirler. E, kedi köpek beslemek de bir çocuk yetiştirmekten çok farklı değildir. Ben Küpel'de de bu tecrübeyi yaşadım. Yani bizim kendi köpeğimiz olmasa dahi e, onların da e, ruh halleri var. Yani bu ata tohumlarının da ruh halleri var. Onlarla ne kadar yakın temas kurarsanız, ne kadar ilgilenirseniz, onlara ne kadar e, şefkatle, minnetle, şükranla e, yaklaşırsanız onları o kadar e, güzel büyütürsünüz. Onları e, çok iyi noktalara getirirsiniz. Aynı nasıl çocuklarınızı okutuyorsunuz, işte dershanelere gönderiyorsunuz, eğitim aldırıyorsunuz, yabancı dili öğretiyorsunuz ve gurur duyacağınız bir noktaya geliyor. İşte bizim de burada yapacağımız şey ata tohumlarımızı beslemek, büyütmek, onlara bakmak, çoğaltmak ve gurur duyacağımız bir noktaya getirdikten sonra başkalarıyla paylaşmak. Aynı Fatih Bey'in yaptığı gibi biz de bu ata tohumlarını çoğalttıkça eş, dost, tanıdıkla paylaşmaya başlayacağız. Yavaş yavaş bunun duyurularını da yapacağız. Ama önce kendi bahçemizde ekeceğimiz ata tohumlarını bir halledelim, bir yoluna koyalım. Şimdi bir sonraki videoda bu ata tohumları nasıl viyollere yerleştirilir? İşte sulama, ilk sulama nasıl yapılır? Nereye konur? Ne gibi e, tedbirler alınır? Onları böyle yine bir videoda tek başlık altında sizlere göstereceğim. Bugünlük ata tohumlarıyla çimlendirme ile ilgili anlatacaklarım bu kadar. Umarım anlaşılmıştır. Hani bazen böyle konudan konuya atlıyorum ama buradaki ana tema şu: sizin bulunduğunuz bölgedeki uygun hava sıcaklığı, özellikle gece sıcaklığı sizin çimlendirmeyi yapacağınız en uygun sıcaklık. Bu da kapalı ortamlar için en az on beş yirmi derece olması lazım. Eğer daha çok sert bir iklimdeyseniz işte bunları o dereceye getireceğiniz evinizin herhangi bir köşesine koyarak bu şekilde çok rahatlıkla çimlendirebilirsiniz. Ondan sonra da bir sonraki videoda anlatacağım. Viyol içinde nasıl büyütürüz, Daha sonraki aşamalarda neler yaparız? Onlar da başka videolarda sizlere elimizden geldiğince anlatmaya çalışacağız. Eğer kanalımıza ilk defa ulaştıysanız, bizi yeni tanıdıysanız, videomuzu beğendiyseniz, diğer videolarımızı da göz atmanızı, diğer videolarımızı önceki özellikle ata tohumu çimlendirmenin nasıl yapıldığı, ata tohumunu neden çimlendiriyoruz gibi e, videolarımız var. Onlara da göz atmanızı öneririz. Abone olmadıysanız abone olmanızı, eş, dost, tanıdıkla da paylaşmanızı rica ediyoruz. Bir başka videoda tekrar görüşmek dileğiyle.